Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar yanımda Selim var ve hikaye çekiyoruz. Ee, böyle hızlı bir başlangıç olmasını istedim. Neyse arkadaşlar, bu hikayemizde arkadaşlar bölümlü bir hikaye olacak ve e, Deniz Kızı ve Prens hikayesi olacak. Ee, ve bu bölümlü hikaye olacağı için beni takip etmeyi ve kanalımda bildirimleri açmayı ve bu videoda beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bu, bu videoyu bu videoyu beğenirseniz ve yani beğenirseniz e, bu videoların bölümleri daha çok daha güzel gelmeye başlayacak. Ve arkadaşlar Selin'in kanalına yani Selin T V'ye de abone olmayı unutmuyorsunuz sakın. Oradan da benim e, çekildiği videolarım geliyor yani videolarımız geliyor Selin'le birlikte. O zaman arkadaşlar birinci bölümümüze Selin'le başlayalım mı?
Başlayalım bence.
Ay. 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 Müzik güzelmiş ya. Ay. Ben birkaç cappuccino alabilir miyim?
Bana da bir cappuccino lütfen.
Tamam, hemen geliyor. Ay.
Merhaba.
Merhaba.
Adınız neydi acaba?
Benimki Emma, sizinki?
Benim Jack. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de. Bir yere geçip oturalım mı?
Olur.
Ah.
Kafemiz nerede kaldı acaba?
Evet ya, bir türlü gelmiyor. Kahveleriniz geldi. Buyurun.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Ay, kahvenin tadı da çok güzelmiş değil mi?
Evet.
Ay of. Nasılsınız yani? İyi mi? Yani nerede? Aslında sizi yakından tanımak isterim.
Mm-mm.
Ee, yani aileniz ne iş yapıyor? Babanız ne yapıyor? Yani ne oluyor?
Benim ailem benim ailem kral.
Babanız kral mı?
Evet, babamız kral.
Ha, çok güzelmiş.
Babam kral.
Aa, keşke benim babam da kral olabilseydi.
Sizin babanın da iş yapıyor.
Ee, onu şu an e, söyleyemem. E, neyse görüşürüz. Benim işim var. Hadi hoşça kalın. Hadi hoşça kalın.
Dur. Nereye gidiyorsun?
E, işim var. Hoşça kal. Şimdi gitmem lazım. Sonra görüşürüz.
Bye bye.
Başla.
Oh, deniz ne güzel.
Ah, orada prens var. Hemen dalmam lazım. Ah, ay inşallah beni fark etmemiştir.
Aa, aa herhalde balık gördüm.
Ah, hemen gitmem lazım. Beni fark ederse yanarım.
Çok değişik bir balıktı.
Of, hemen şu altlara dizeyim bari.
Aa, prens orada. Ne kadar güzel yüzüyor ya. Beni görmemesi lazım. Ben gideyim bari. Ay ne kadar güzel yüzüyor ya. Of, çok güzel izlemesi de. Aa, ne kadar güzel yüzüyor orada. Ay gitmeyeyim en iyisi, koş koş. Ay gelecek.
Ne güzel.
Gelecek gelecek.
İmdat! İmdat! İmdat!
<gasps> Boğuluyor galiba. Boğuluyor, hemen almam lazım. Hemen almam lazım. Çıkarayım hemen üst kat. Yukarıya neyse. Ay prensi hemen uyandırmam lazım. Ay uyanıyor galiba. Hemen gitmem lazım. Hemen koşmam lazım. Denize dalayım en iyisi. Ah, denize daldım.
Ah, bana ne oldu?
Sonunda. Ah orada. Uyandı.
Sanki
Hey, beni görmemesi lazım. Ben hemen dalayım en iyisi. Ay.
karşımda bir şey var gibiydi ama.
Ay. İnşallah beni hatırlamaz.
Acaba Emma nerede? Onunla çok güzel tanışmıştık. Onu çok merak ediyorum. Birden gitti. Acaba niye gitti?
Ay deniz ne güzel ya valla. Aa, prens orada.
Ah. Merhaba.
Aa, merhaba Jake.
Merhaba Emma. Seni görmek güzel.
Aa, ben de seni tam düşünüyordum.
Hmm.
Biraz e, kahve içmeye gidelim mi?
Olur.
Hem de biraz konuşmuş oluruz. Hadi gidelim. Hadi gel. Hadi gel.
Geliyorum.
Gel gel gel. Gel. Hadi. İçelim biraz. Gel oturalım şuraya. Karşıma otur. Ee, bu arada telefon numaran neydi?
E, telefon numaramı hemen vereyim. Bakın alın.
Aa, teşekkürler. O zaman oturalım hadi. Kahve içelim biraz. Kahvelerin tadı da çok güzel değil mi?
Evet.
Ee, ay şarkı ne güzel değil mi?
Evet. Böyle.
Aa, şarkı bitti acaba neden ya? Kimse söylemiyor. Sen mi söyleyeceksin Jack?
Evet.
Hmm, çok şarkı söylemeyi iyi biliyor musun?
Hı hı.
Söyle bakalım. Ah, dinlemek ne kadar güzel. Ah, çok güzel şarkı söylüyorsun.
Teşekkür ederim.
Üç. Gidelim, geç oldu bence, değil mi?
Hadi gidelim.
Ay benim hemen aslında şeye gitmem lazım. Hadi. Deniz kızı yeri atına. Ama bunu bırakamam şu an. Ay. Gel gidelim şöyle. Gel çıkalım şuraya.
Hı hı.
Ay deniz ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Evet. Ah! Ay düştüm. Ay. Ah! Ay düştüm. Ah!
Aa.
Ah! Ah! Bir, iki, üç. Ah! Ah!
Emma sen bir deniz kızı mıydın?
Hayır. Hayır. Açıklayabilirim. Açıklayabilirim.
Nasıl bir açıklama yapacaksın?
Evet arkadaşlar. E, videonun sonuna geldik seyircim.
Evet arkadaşlar, bay bay.
Yani e, güzel bir video olduğunu düşünüyorum Selim sen.
Ben de. Bunun daha bir sürü bölümleri gelecek.
Evet, birinci bölümünü tamamlamış olduk. Çok güzel bir yerde bitti yani. E, değil mi Selim'cim?
Evet.
Acaba ne olacak diğer bölümde? Siz diğer bölümde kaçırmak istemiyorsanız tabii ki de kanalıma abone olup takip etmeyi ve bu videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hoşçakalın. Senin bay bay et.
Bay bayın.
Bay bay edelim bir.
Bay bay.
Bay bay. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, bay bayın. Beğendim.